Doğanın güzelliği, gizli tehlikeler, karın gerçek yapısını anlamak. Kar taneleri gökyüzünden düşerken saf ve temiz görünebilir. Ancak narin güzelliklerinin sizi aldatmasına izin vermeyin. Kar taneleri atmosferdeki yolculukları sırasında birçok maddeyi içine alabilir. Kar taneleri oluşurken toz, polen ve hatta kirleticiler gibi havadaki parçacıkları hapsedebilir. Bu parçacıklar karın yapısına dahil olur ve karın saflığını bozar. Bu mikroskobik davetsiz misafirler, karın yapısına yerleşerek yutulduğunda potansiyel sağlık riskleri oluşturur. Özellikle çocuklar ve hassas bünyeler için tehlikeli olabilir. Havada süzülen bir kar tanesinin arabalardan çıkan egzoz dumanlarına veya endüstriyel emisyonlara rastladığını hayal edin. Bu kirleticiler kar tanesinin yüzeyine yapışabilir. Bu kirleticiler kar tanesinin yüzeyine yapışabilir ve esasen dünyaya doğru bir yolculuğa çıkar. Karın yere düştüğünde bu kirleticiler de onunla birlikte gelir. Dahası, kar genellikle toprak, hayvan dışkısı ve diğer organik maddelerle temas ettiği yerde birikir. Bu da karın saflığını daha da azaltır. Görünüşte temiz, beyaz kar bile bu görünmez tehditleri içerebilir. Bu da uygun arıtma olmadan tüketilmesini güvenli hale getirmez. Karın içindeki bu kirleticiler, sağlığımızı ciddi şekilde tehdit edebilir. Tüm karı potansiyel olarak kirlenmiş su olarak değerlendirmek ve içme suyunu güvenli hale getirmek için gerekli önlemleri almak çok önemlidir. Karı eritip içmeden önce mutlaka arıtma işlemlerini uygulamalıyız. Görünmeyen tehditler, erimiş karda gizlenen sağlık riskleri. Arıtılmamış kar suyu içmek sağlığınız için ciddi sonuçlar doğurabilir. Kar suyu, doğrudan içilmeden önce mutlaka arıtılmalıdır. E. coli gibi bakteriler ve Giardia gibi parazitler, kar da dahil olmak üzere kirlenmiş su kaynaklarında gelişebilir. Bu mikroorganizmalar, suyun görünüşte temiz olmasına rağmen var olabilir. Bu mikropları yutmak, mide bulantısı, kusma, ishal ve mide krampları gibi semptomlara neden olabilir. Bu belirtiler, enfeksiyonun ciddiyetine bağlı olarak hafif veya şiddetli olabilir. Ciddi vakalarda bu enfeksiyonlar dehidrasyona yol açabilir ve tıbbi müdahale gerektirebilir. Özellikle çocuklar ve yaşlılar bu durumdan daha fazla etkilenebilir. Acil sindirim sorunlarının ötesinde, kirlenmiş kar suyu uzun vadeli sağlık riskleri de oluşturabilir. Bu riskler, suyun içindeki kirleticilerin türüne ve miktarına bağlı olarak değişebilir. Bazı kirleticiler, ağır metaller ve kimyasallar zamanla vücudunuzda birikebilir ve potansiyel olarak kronik sağlık sorunlarına yol açabilir.
Bu maddeler, karın erimesiyle suya karışabilir. Çocuklar ve bağışıklık sistemi zayıflamış kişiler, su kaynaklı hastalıklara karşı özellikle savunmasızdır. Bu gruplar, enfeksiyonlara karşı daha az dirençlidir. Vücutları enfeksiyonlarla etkili bir şekilde savaşamaz, bu da onlara arıtılmamış kar suyu vermekten kaçınmayı daha da önemli hale getirir. Bu nedenle, kar suyunu içmeden önce mutlaka arıtma yöntemleri kullanılmalıdır. İçmeden önce, karı arıtmak için temel adımlar. Kendinizi içme suyu için kar eritmekten kaçınamayacağınız bir durumda bulursanız, onu arıtmak için gerekli adımları atmanız çok önemlidir. İlk adım, kar kaynağınızı dikkatlice seçmektir. Kirlenme olasılığı daha düşük görünen, taze, beyaz kar arayın. Renk değiştirmiş, sıkışmış veya yollar, binalar veya hayvan izleri gibi potansiyel kirlilik kaynaklarının yakınındaki kardan kaçının. Karınızı topladıktan sonra temiz bir kapta iyice eritin. Karı doğrudan yemeyin, çünkü bu vücut ısınızı düşürebilir ve hipotermi riskini artırabilir. Pratik arıtma, kar suyunu tüketim için güvenli hale getirme. Artık eritilmiş karınız olduğuna göre, zararlı kirleticileri ortadan kaldırmak için onu arıtmanız gerekiyor. Kullanabileceğiniz iki ana yöntem vardır: kaynatma ve filtreleme. Kaynatma, sudaki çoğu zararlı bakteri, virüs ve paraziti öldürmenin en etkili yoludur. Suyu en az 1 dakika kaynatın ve içmeden önce soğumaya bırakın. Suyun daha düşük bir sıcaklıkta kaynadığı daha yüksek bir rakımdaysanız, güvenliği sağlamak için suyu tam 3 dakika kaynatın. Unutmayın, sadece kaynatmak kimyasal kirleticileri veya ağır metalleri gidermez. Su kaynatmak, özellikle acil durumlarda suyu arıtmak için denenmiş ve test edilmiş bir yöntemdir. Isı, hastalığa neden olabilecek çoğu zararlı mikroorganizmayı etkili bir şekilde öldürür. Suyu kaynama noktasına kadar ısıttığınızda moleküller daha hızlı hareket eder ve daha büyük bir kuvvetle çarpışır. Bu artan kinetik enerji, bakteri ve diğer mikroorganizmaların hücre duvarlarını bozarak onları etkili bir şekilde yok eder. Su kaynama noktasında ne kadar uzun süre tutulursa, işlem o kadar etkili olur. Atmosfer basıncının daha düşük olduğu yüksek rakımlarda su daha düşük bir sıcaklıkta kaynar. Genel bir kural olarak, deniz seviyesinden her 1000 fit için 1 dakika kaynama süresi ekleyin. Filtreleme, kirleticilere karşı ekstra bir koruma katmanı, su kaynaklarını güvenli hale getirmek için önemli bir adımdır.
Kaynatma, kar suyundaki çoğu biyolojik tehdidi etkili bir şekilde ortadan kaldırırken, tortuyu, kimyasalları veya ağır metalleri gidermez. Bu nedenle, kaynatma tek başına yeterli olmayabilir. Bu, filtrelemenin arıtma sürecinde önemli bir ikinci adım haline geldiği yerdir. Filtreleme, suyun daha güvenli ve içilebilir hale gelmesini sağlar. Su filtreleri, sudaki yabancı maddeleri yakalamak ve çıkarmak için çeşitli mekanizmalar kullanır. Bu mekanizmalar, suyun kalitesini artırır ve içme suyunu daha güvenli hale getirir. Bazı filtreler, parçacıkları yakalamak için seramik veya odun kömürü gibi fiziksel bariyerler kullanır. Bu fiziksel bariyerler, suyun içindeki büyük kirleticileri etkili bir şekilde tutar. Diğerleri, çözünmüş mineralleri ve metalleri çıkarmak için iyon değişimi gibi kimyasal işlemler kullanır. Bu kimyasal işlemler, suyun tadını ve kalitesini iyileştirir. Kar suyunu arıtmak için kamp veya sırt çantasıyla gezmek için tasarlanmış portatif bir su filtresi kullanmayı düşünün. Bu filtreler, doğada suyunuzu güvenli hale getirmenin pratik bir yoludur. Bu filtreler hafif, dayanıklıdır ve çok çeşitli kirleticileri gidermede etkilidir. Ayrıca taşınabilir olmaları sayesinde her yerde kullanılabilirler. Her iki yöntemi de kullanarak, eritilmiş kar içmekten kaynaklanan hastalık riskini önemli ölçüde azaltabilirsiniz. Bu, doğada güvenli su tüketimi için en iyi yaklaşımdır. Kar, tek seçenek olduğunda, hayatta kalma durumları ve güvenli uygulamalar. Hayatta kalma durumlarında, kar mevcut tek su kaynağı olabilir. Karı güvenli bir şekilde nasıl toplayacağınızı ve arıtacağınızı anlamak, susuz kalmakla ciddi sağlık riskleriyle karşı karşıya kalmak arasındaki fark olabilir. Tüketim için kar toplarken, mümkün olduğunca taze kar yağışına öncelik verin. Eski karın kirleticilere maruz kalma olasılığı daha yüksekken, taze karın yabancı maddeleri biriktirmek için daha az zamanı olmuştur. Hayvan izleri veya insan faaliyetleri gibi bariz kirliliğin olduğu alanlardan kar toplamaktan kaçının. Mümkünse, karı ateş üzerinde metal bir kapta eritin. Bu, suyu aynı anda kaynatmanıza olanak tanır ve ekstra bir arıtma katmanı sağlar. Unutmayın, hayatta kalma durumlarında bile su arıtmaya öncelik vermek çok önemlidir. İşaretleri tanıma, eritilmesi güvenli olan karı tanımlama. Tüketim güvenliği söz konusu olduğunda, tüm karlar eşit yaratılmamıştır. Hiçbir kar arıtma olmadan tamamen güvenli kabul edilmemelidir. Ancak potansiyel olarak kirlenmiş karın belirtilerini anlamak, hayatta kalma durumlarında bilinçli kararlar vermenize yardımcı olabilir. Genel bir kural olarak, temiz beyaz kar toplamaya öncelik verin. Renk değiştirmiş kardan kaçının, çünkü bu kirleticilerin, alglerin veya diğer kirleticilerin varlığını gösterebilir.
Sarı veya kahverengi kar, genellikle hayvan atıklarının veya diğer istenmeyen maddelerin varlığını gösteren kesin bir kırmızı bayraktır. Karın dokusuna ve konumuna dikkat edin. Sıkışmış veya buzlu karın zamanla kirleticilere maruz kalma olasılığı daha yüksektir. Yakın zamanda düşmüş taze toz kar toplamaya öncelik verin. Son bir söz, optimal sağlık için temiz su kaynaklarına öncelik verme. İçme suyu için karı nasıl arıtacağınızı anlamak, özellikle hayatta kalma durumlarında önemli olsa da, temiz su kaynaklarının her zaman öncelikli olması gerektiğini unutmamak çok önemlidir. Günlük yaşamda şişelenmiş su veya uygun şekilde arıtılmış musluk suyu gibi güvenilir temiz su kaynaklarını tercih edin. İçtiğiniz su konusunda bilinçli seçimler yaparak susuz kalabilir, optimal sağlığı koruyabilir ve potansiyel hastalıklardan kaçınabilirsiniz. Unutmayın, temiz su değerli bir kaynaktır. Ona öyle davranın.